Ahmet o elindeki sopa mı lan?
He.
Sopayla toprak mı kazılır oğlum? Biz buraya solucan eşelemeye gelmedik lan.
Lan oğlum ben erkete yatacağım. Siz kazarken bekleyeceğim. Biri gelirse beline bırkına çalışacağım. Siz rahat rahat kazın.
Donatello'ya bak sen ya. Sopayla bizi koruyacakmış. Tamam tamam biz hallederiz. Sadicim beli bize kuvvet.
Benim de belim ameliyatlı ama dert değil. Ok meydanı S S K taş çatlasın doksan kilometre uzakta. Ölmem yani, sakat kalırım, hiç vicdan yapmayın ya. Hani bir de bu kafanızda yer iştigal etmesin.
Michelangelo da esprisini yaptığına göre tamamdır. Ee, neredeydi bu?
Lan sayın lan. Bir,
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, altı buçuk, Çizin la, kazın la, vurun la.
altı yetmiş beş.
Çekilin. Ben sizi okutan matematikçiyi tek geçeyim. Oğlum her tarafı kazdırdınız ya.
Ya altı yetmiş beş dediniz.
Tamam tamam. Buldum.
Buldun mu?
Hayda, şifre mi var?
Doğru lan, bunun şifresi vardı.
Bravo ya Murat abi. Kimsenin aklına gelmeyecek bir şifre bulmuşsun.
Sadece sıfır bizim için manidar bir rakam.
Başına bir iş gelmemiş. Hala çok taze.
Hala çok güzel.
Abi kaç yıldır burada bu ya?
Bir yılı geçkin sadece.
Abi Allah aşkına şunun bir telifini falan alsaydınız ya Ahmet. Toprağa gömülerek senaryo mu korunur? Yazık değil mi Murat abiye?
Memlekette seyir yasası mı var Sadi? He? En güvenli yer burası. Topraktan geldik, toprağa gideceğiz, toprağa.
Alın alın da yavaştan başlayalım.
Evet evet hadi. Hadi başlıyoruz. Bismillah.